Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu kanalda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve Gürsel Turizm'de videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorum yapabilirsiniz veya videomuzu beğenebilirsiniz. Mesela 100 kişi beğenirse 100 kişi gelmesini istiyor gibi bir çıkarımda bulunabiliriz diyelim. Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Hızlıca Telegram kanalımızı tanıtalım isterseniz. Şu şekilde bir Telegram kanalımız mevcut arkadaşlar. 533 tane üyesi var. Linkini yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Linke tıklayıp katılabilirsiniz. Gün içinde bilgi veriyoruz. Bazı arkadaşlar diyor hocam bilgi verir misiniz diye. Bilgiyi Telegram grubumuzda veriyoruz arkadaşlar. Onun dışında derinlik paylaşımı da yapıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi videomuza geçeceğiz ama hızlıca belirtelim arkadaşlar. Lütfen videoyu izleyin. Yani sonuna kadar izleyin. Bir dakika 2 dakika izliyorsunuz. Ondan sonra yorumlara yazıyorsunuz. Hocam ne olacak diye. Videoyu izlerseniz bütün sorularınızın cevabını zaten vermeye çalışacağım. Sol tarafta gün sonu kapanış derinliği mevcut. Ortada şu kısımda arkadaşlar gün içinde alan ve satan korumaları mevcut. Onun yanında takas analizi. Onun yanında sabaha ait bir derinlik bilgisi. Onun altında kademe analizi mevcut. Bunları tek tek inceleyeceğiz ve bir yorum yapmaya çalışacağız. Şimdi zaten gün sonu kapanışına baktığımız zaman ben en son 5.30-5.40 gibi baktım tahtaya. Taban fiyatında 8.89'da yaklaşık 400-500 bin alış bekliyordu. 8.90-8.91'de de 100 bin emir bekliyordu arkadaşlar. 100 bin lot bekliyordu. Ben herhalde taban kapatmaz diye düşündüm. Takibi bıraktım. Biraz da işim vardı zaten. Gün sonu baktığımda tabana oturmuştu. Muhtemelen alan kişi, yani tabana alış lotu koyan kişi lot almak istemediği için fiyat tabana gelince emrini çekti. Çünkü tahtayı desteklemek için koydum ve muhtemelen tahtada düşünce emrini çekti. Şimdi sabahki fotoğrafımıza baktığımız zaman zaten Telegram grubunda paylaşmıştım bunu. Bir adam 9 10 kademesine 1 milyon 13 bin lot koydu arkadaşlar. Şimdi biz bundan ne anlayabiliriz? Bakın altta tam gözükmüyor ama toplam lot 1 milyon 241 bin arkadaşlar. 1 milyon 240 bin lot var. Toplamda 1 milyon 13 bini bu kademede, tek kademede. Demek ki bu tahtayı isterse birisi kaldırabiliyor arkadaşlar. Yani bir oyunlar dönüyor bunda. Adam tek kademeye 1 milyon yazdı. Tahtayı bir süre ayakta tuttu. Fiyat 9.11'e 9.12'ye geldiği zaman emrini çekti arkadaşlar. Muhtemelen satışları üstlenmek istemedi. Satışları üstlenmek istemeyince de emrini çekti. Ama yine de biz tahtanın çok da sahipsiz olmadığını anlayabiliriz. Kademe analizine baktığımız zaman 21,5 milyon satış, 21,7 milyon alış mevcut. Alışlar ve satışlar muhtemel büyük ihtimalle kafa kafaya diyebiliriz.
Zaten kademe analizinde bize söylemiş. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Açılışta tahta aslında çok da fena açmadı. A1 Kapital, ben tahtayı takip ettim. A1 Kapital 140 bin lot aldı açıldığı zaman ve tam 1 dakika sonra arkadaşlar. Bakın çok uzun bir süre değil. 1 dakika sonra elindeki 140 bin lotu piyasadan limite sattı. Bu nedenle tahta devre kesiciye girdi. 15 dakika alış ve satışa kapatıldı bilmeyenler için. Ondan sonra A1 Kapital bunu birkaç kere daha yaptı. A1 Kapital üzerinden işlem yapan kişi diyelim. Hani aracı kurum mu değil mi bilmiyoruz. Bu kurum üzerinden işlem yapan kişi açılışta 140 bin lotu aldı. Bir dakika sonra sattı. Tahtanın devre kesmesine sebep oldu. Ondan sonra tekrar aldı, tekrar sattı. Ama devre kestirtemedi bu sefer. Bazı aracı kurumlar alışa geçti. Özellikle Info öğlene doğru tekrar tahta tabana yapıştı. Tahtayı takip edenler bilir zaten. Info arkadaşlar tahtayı tekrar toparlamaya çalıştı. Info aslında taban bozulduktan sonra almaya başladı da diyebiliriz. Yani tabanın kalkmasına yakın alıma geçti. Çünkü zaten tek başına almaya kalksa tekrar satışa geleceği için üstlenemezdi. Tabanda bir de sahte emir mevcuttu arkadaşlar. Sahte emir ne demek? Adam elindeki lotu satmayacak ama taban kalkmasın diye, taban güçlü gözüksün diye elindeki lotu sahteden satışa koyuyor. Satışa koyduğu zaman da biz buna sahte emir diyoruz. Böyle bir durumda gerçekleşti. Sahte emiri çektiği gibi adam zaten taban kalkmaya başladı. Küçük yatırımcı hisseyi çok güzel toplamaya başladı. Küçük yatırımcının hisseyi toplamasıyla birlikte zaten güzel bir yükseliş yaşadı hisse. 9.50-9.60'lara kadar yanlış hatırlamıyorsam, daha sonra tekrardan aşağıya düştü. Çünkü herkes satmaya başladı arkadaşlar. Onun yerine biraz daha bekleseydik belki tavana doğru %2, %3, %5 bir kapanış gelebilirdi. Benim kendi düşüncem. Şimdi takaslara da baktığımız zaman tahtanın hala %26'sı ziraatta arkadaşlar. %15'i vakıfta, %11 garanti, %8 yapı kredi, %6,5 Halk Bankası. Onun ardından da Info geliyor. Zaten net alış satışta 2 milyon 871 bin lot var. Takasla 1 milyon 122 bin lotu mevcut arkadaşlar. Info biliyorsunuz bu halka arzın konsorsiyum lideriydi. Bir konsorsiyum liderinin bu kadar arsat yapması bence çok sağlıklı değil arkadaşlar. Çünkü zaten tahtayı sen halka arz etmişsin. Güvenmemiz lazım. Özellikle Turex'ten sonra turizm şirketlerine çok bir güven oluşmamıştı. Bu güveni tazelemek için Info'nun yapacağı hareketler önemliydi. Info sürekli tahtayı trade etmeye başladı. Alıyor, satıyor, alıyor, satıyor. Bu da küçük yatırımcının veya büyük yatırımcının her neyse işlem yapan yatırımcının böyle halka arzlardan uzaklaşmasına sebep oldu. Turizm hisselerinde dediğim gibi güven iyice zaten azdı, iyice çöpe gitti diyebiliriz. Bu güvenin tazelenmesi lazım. Çoğu yatırımcı zaten bu hisseye güvenmiyor hala. Adam tavan bozulduğu gibi satışa geçti. Çünkü adam haklıymış aslında. 9.50'ye 9.60'a çıktı. Adam sattı. Tekrardan taban aldı. Tabandan alabilir. Tabii ki bunun riski çok büyük. Neden? Çünkü çok küçük bir tahta, çok küçük bir tahta olduğu için hızlı bir şekilde taban veya tavana gidebilir. Bu daha sonraki eşit dağıtım halka arzları etkileyebilir mi? Tabii ki etkileyebilir. Ensari'yi de etkileyebilir. Ben şahsen katılımın 230 binin altında olacağını düşünmekteyim. Bu Gürsel vakasından sonra. Aslında dediğim gibi Cuma gününden, Pazar gününden açıkladık size. Bazı kurumlar kendi arasında alsat yapıp hacim oluşturmaya başladı. Böylece küçük yatırımcı korkutmaya başladı. Amaçlarına da pazartesi günü başladı. Yoğun satıştan bozuldu. Şimdi ne yapabiliriz? Onu inceleyelim. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Hiçbir şey yapamayız şu an. Tabii ki isteyen alabilir, isteyen satabilir. Ona sözümüz yok. Ama hani yazıyorsunuz ya, düşer mi, yükselir mi? Yani onu hiçbir şekilde bilmemizin mümkünatı yok. Neden? Çünkü adam gördüğünüz tabana sahte mi yazıyor, tavana sahte yazıyor. Yani onu benim çözme veya bir başkasının çözme ihtimali yok. Ancak tahtacı çözebilir. O da kendisi yaptığı için çözebilir. Onun dışında kimse bu tahtayı çözemez arkadaşlar. Bankalar yok alışta baktığımız gibi iş yatırım gelmiş sadece. İş yatırımının dışında kimse gelmemiş. A1 Kapital sürekli tahtayı trade ediyor zaten. Hani birkaç banka daha alıma geçseydi daha güzel olabilirdi. Galiba bankalar da bu hisseye güvenmiyor. Dediğim gibi risk almak istemeyenler zaten satıyor. Riskine güvenen, bu şirkete inanan insanlar satmıyor. Risk almak istemiyorsanız tabii ki satmanız mantıklı. Risk almak isteyenler tutmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu tamamen sizin kendi yatırım stratejinize bağlı. Kimse size al sat diyemez tabii ki. O yüzden kimse de alırım mı satarım mı diye sormazsa sevinirim. Bu tamamen size bağlı. Ben mesela risk almayı sevmem. Hemen satarım. Ama sen risk almayı çok seviyorsan, bundan para kazanıyorsan senin risk alman lazım. Herkesin yatırım stratejisi farklı olduğu için bu konuda bir yorum yapamayacağız. Tahta hakkında konuşmak çok zor. Gün içinde çarşamba günü takip etmek istiyorsanız tahtayı Telegram grubumuza mutlaka katılın arkadaşlar. Telegram grubunda gerekli analizleri zaten yapıyoruz. YouTube'dan sürekli aktif olamıyoruz. Zaten aktif olacağımız bir platform yok YouTube'da. Telegram'dan sürekli mesaj atabildiğimiz için faydalı olabiliyor arkadaşlar. Bu videomuz bu şekildeydi. Herkese iyi günler. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın diyelim. Herkese iyi günler.